Merhaba arkadaşlar. Şamlara geldik. Şöyle göstereyim kancamı. İçinde yay var arkadaşlar. Kalemlerin içindeki yaylar var ya. Hatta açayım da göstereyim. Bakın şöyle yay. Yaya ekmek sarıyorum. Tabi yayı daha önceden kancama monte etmiştim. Şimdi ona ekmek sarıyorum. Ekmeğin bu şekilde düşmesini engellemiş oluyorum arkadaşlar. Yay sayesinde. Şimdi suya atıp balık tutacağım. Hep beraber bakalım nasıl oluyor. Hadi bakalım. Rast gelsin. Evet. İki tane birden geldi. Neyse suya salacağım da. Maşallah maşallah. Evet, güzel. Taktiği gördünüz arkadaşlar.